Yaklaşan Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hükümetimiz son 4 yıldır emeklileri gerçekten sıkıntıya soktu. İlk ikramiye 1000 TL verildi emekliye, maaşının %63'üydü. Bugünün maaşının %20'leri bile bulmuyor bugünün ikramiyesi. Maaşının yüzde. Bugün bir ev kirası 14-15 bin lira olmuş. Bir emeklinin öğrencisi varsa, yanında bakmayla yükümlü olduğu bir hastası, anne babası varsa bu emekli nasıl kurban kessin? Öğrencisini okutamayacak, kirasını ödeyemeyecek durumda. Gerçekten mağdur emeklilerin %70, kiracı olanların %70'i kiralarını ödeyemiyor. Çok büyük sıkıntı içinde ev sahiplerinin ukala konuşmalarına muhatap oluyorlar. Bunları bizzat duyuyoruz, görüyoruz. Kurban emekli nasıl kurban keser? Bir hindi alamıyoruz. Gerçekten hindi alabileceğim, aldığım zaman ben ev kirasını nasıl vereceğim? Çocuğun okul masrafını nasıl karşılayacağım? Doğalgazı, elektriğini nasıl karşılayacağım? Hükümetimiz bu piyasacıları zamı ortalama emekli mi çıkardı? Emeklinin sayesinde mi? O zaman EYT'leri neden erken çıkardınız? EYT yapmasaydınız, erken emekli yapmasaydınız, emekli çoğalmasaydı. Ha, çoksa emekli, emekleri imha etsinler. Ben dahil olmak üzere. İmha edilsin, kurtulsunlar. Yani bu kadar basit. Bunun dışında dediğim gibi kira, bilhassa bu 11 ilde deprem bölgesinde olan devlet ev yaptı. 2020'de depremden dolayı ev verdi. Aylık taksiti 800 lira, 900 lira. Ama vatandaş evinde oturmuyor. Kiraya vermiş 10-15 bin liraya. Hani sosyal konutlar kiraya verilemez? Devlet nerede? Yönetim nerede? Denetim yok. Denetimciler nerede? Bir de devletin, hükümetin, siyasilerin arada bir emeklerin kapısını çalsınlar. Ya neler, ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bir gün bir sabah emeklinin kahvaltısına sürpriz yaparak gitsinler. Bir akşam evlerine gitsinler. Ben yine diyorum, emekliler bugün bir çift çorap 50 TL'den aşağı değil. Temiz bir kaliteli bir çorap alırsanız. Bir ayakkabı 1500-2000 lira. Bir takım elbise, en uygun alacağın takım elbise 6-7 bin lira. Yani yılda bir sefer, 2 yılda bir, 3 yılda bir bir takım elbise bile emekli aldığı zaman evine ekmek bile götüremeyecek. Ekonomik krizin sebebi, neticesi emekli mi? Emeklilerin üstüne bu kadar gidiyor, emeklileri mağdur ediliyor. Bugün 14 bin lira, 15 bin lirayla nasıl geçiniliyorsa ben yetkililere, siyasilere, bakanlara bizzat maliyeden sorumlu, ekonomiden sorumlu Mehmet Şimşek Bey'e bunu söylüyorum. Buyursun iki tane adamını takip etsin. 14-15 bin lirayla çalışan, maaş alan bir emekli nasıl geçiniyor? Bunu özellikle rica ediyorum. Ekonomik krizin son sebebi emekli ise emeklileri toplu olarak imha edelim. Ben varım, beni dahil yapın. Ben razıyım yani bunlara. Yani gerçekten çocuklarımızın öğrenci durumu varsa, Şey varsa bunlara yardımcı olamadığımız gibi eskiden kapı komşularımızın sofralarını kontrol ederdik. Şimdi kendi sofralarımızı kontrol edecek bir yetkili arıyoruz. Bakardık eski komşumuzun bacaları tütüyor mu tutmuyor mu? Büyüklerimizden böyle gördük. Bacası tütüyorsa, duman çıkıyorsa bu evde kazan kaynıyor, bir yemek pişiyor. Ama şimdi onu takip edemiyoruz. Sormaya gitmeye yüzümüz yok. Bir çocuğa harçlık verme, torunlara, çocuklara bir çocuğa harçlık verecek sıkıntılarda, veremeyecek sıkıntılardayız. Ben özellikle bunlardan rica ediyorum hükümetimizden bir an önce emeklilerin durumlarını düzeltsinler. Bir de bundan 2 yıl önce, 2,5 yıl önce çalışana seyyanen 8 bin lira fark verildi. O 8 bin lira şu anda 20 bin lira oldu. Arttı. Emekliye de 5 bin lira verilmiş olsaydı 10 bin lira olurdu. Buna da şükrederdik. Yukarıda duranlar işte şükredin, sabredin, şükredin, sabredin. Hep şükreden sabreden bizsek bu bir sefer olur, iki sefer olur. İki bayram olur, üç bayram olur. Bu 6 yıl oldu, 7 yıla yakın oldu. Emeklileri mağdur ediyorsunuz. Ben hükümetimizin bu tutumundan geri adım atmasını istiyorum. Emeklilerin bir an önce seyyanen bir fark verilmesini, emekliler bugün azami %100 maaşları eksildi. Ben kendi şahsım olarak 2020 yılında, 2000 özür dilerim, 2000 yılında emekli oldum. 25 yıl önce emekli olduğumda iki tane Cumhuriyet altını alıyordum. Ve orada da az da olsa o günün parası 50 bin lira, 6 sıfırlı paralar vardı. 5 bin lira, 6 bin lira, 10 bin lira neyse bir para kalıyordu. İki tane Cumhuriyet altını alabildiğim bir maaşım varken bugün yarım alamıyorum, evime bakamıyorum. Gerçekten mağdurum. Eşimle, çocuklarımla güzel bir muhabbet edemiyorum. Genel merkezimizle de devamlı irtibat halinde olduğumuz, genel başkanımız da çok sefer Ankara'da, basında her yerde dile getirdiğini, bir emeklinin en düşük asgari ücretin seviyesinde olmasını talep ediyoruz. Aradaki farkların da bir an önce giderilmesini talep ediyoruz. Kesinlikle asgari ücretin altında olmasını istemiyoruz. Ya hiç vermesinler, bıraksınlar biz dilenmeye, zaten dileniyoruz birilerinden bir şeyler gelmesini, ya da bunu düzeltmelerini istiyoruz.